Bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle fantastik maç yapacağız. Arkadaşlar fantastiğe girdik. Arkadaşlar gol gol ya biziz. Yeniliyoruz şu anda. Sektirelim. Geldi mi? Ah be, internet çok az. Hayır. Oh. Gel şimdi, gel sen, gel gel. Evet. Arkadaşlar evet, bir gol daha attık. Sakın ha. Klon kullanma, dayak yersin. Gel gel. Arkadaşlar internetim biraz, birazcık kötü. Abi. Evet arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar topa vurabilsem bir çok mutlu olacağım. Ha, arkadaşlar internetim gitti ya. Yenerken mi gitti, yenilirken mi gitti? Param gitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.